Merhabalar, Sorabilir Misin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm konuğumuz Baturay Özdemir. Efendim hoş geldiniz. Bugün seyircili bir bölüm yapıyoruz.
Stand-up yapacağım burada.
Tabii çağırdık sizi de hemen davetimize icabet ettiniz. Teşekkür ederiz bu konuda.
Güzel bir kitle gerçekten.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Hemen sorularıma geçmek istiyorum. Yaptığınız iş çok zor. Özellikle bu kadar büyük bir kitleye seslenmek liderlik de gerektirir aynı zamanda. İlk liderliğinize ne zaman atıldınız?
Birinci sınıf, sınıf başkanlığı seçimi yapılacak. Hani demokrasiyi anlayalım diye vardı ya. Hani çok, çok iyi anladık yani. Bir adama bütün yetkileri verme.
Oğlum sen niye ana akım medyadan kovulunca iyice ateşlenmiş muhalif gazeteciler gibi konuşuyorsun ikide bir? Derdin ne senin?
Ee, evet, Masum Bey bir uğradı gitti. Biz devam edelim. Biz devam edelim. Sınıf başkanlığı diyordunuz.
Şırnak'ta sınıf başkanlığı seçimi olacaktı. Anneme gittim. Hırslı anneme. Dedim ki anne dedim sınıf başkanlığı seçimi olacakmış. Bana dedi ki, kesin başkan olman lazım.
Niye?
C V'ni yazacağız dedi. Bunu dedi ya. Oy toplamam lazım. Ben Özal çocuğuyum yani. Aldım ayı, ayıcık jelibonları dağıtıyorum çocuklara. Sürekli bana şey diyorlar ama. Biz seni seçmeyeceğiz. Niye? Sen Türksün. Biz Kürt başkan seçeceğiz. Yok oğlum diyorlar, ben Kürdüm diyorum. Benim annem Kürt diyorum. Yok diyorlar. Sen biz seni biliyoruz. Senin Türk değilsin falan. Bismillahirrahmanirrahim falan diyorum. Doğudayım ya, muhafazakar seçmene ulaşayım falan diyor. Anlamıyorum ama Türk ne Kürt ne. Ben altı yaşındayım, yedi yaşındayım. Anlamıyorum ki Türk ne Kürt ne. Anneme gittim dedim ki anne dedim biz Türk müyüz Kürt müyüz dedim. Annem dedi ki biz liberaliz. Ne alakası var oğlum? Ne alakası var? Bu bir etnisite, bu bir ideoloji. Benim kafamı niye karıştırıyorsun diye. Ben ne yapayım yedi yaşında liberalim ben. Aşağıda top oynuyor. Çocuk diyor ben hacıyım diyor. Ben Popescu, ben diyorum ben liberalim ben. Yani ben sağda da oynarım diyorum. Solda da oynarım diyorum ya.
Peki bu kadar siyasi şaka yapıyorsunuz. Hiç tehdit edildiğiniz oldu mu?
Bahçeli şakası. İşte o son yaptığım gün o gün. Son o gün yaptım. Çok komik şakaydı ya rahmetli. Yaptım şakayı, kimse gülmedi oğlum. Diye durdular. Bir çocuk güldü, onu yok ettiler zaten. Türkiye bölünmez lan dediler, onu aldılar aşağıya. Koşarak indim sahneden, telefonuma mesaj C C C Alperen C C C'den D M. Seni sikeceğiz yazıyor.
Hani seni sikerim seni sikerler değil, seni sikeceğiz yazıyor. Bu da benim ülkü ocaklara kayıt hikayem arkadaşlar. Bunu mu alkışlıyorsunuz? Gayet iyi. <laughs>
Büyük geçmiş olsun gerçekten.
Her şeyin başı sağlık. Gerçekten. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama.
Evet, Baturay Özdemir bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben Baturay Özdemir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ona diyorlar ki boy. O kadar sansasyon, provokasyon seni güldürmek içindi. Onun için basit bir seçimdi. Jimmy let's go. Pardon her şey biraz eğlenmek içindi. Ama gökyüzü onun limiti. Ona diyorlar Jimmy boy.